Herkese selamlar. Ben aile danışmanı Kübra Şimşek. Bugün sizlerle mahremiyet eğitimi hakkında konuşacağım. Daha önce bu konuya dair bazı eğitimler verdim. Şimdi bu şekilde çekeceğim kısa videolarla sistemde mahremiyet eğitimi konusunun kayıtlı olarak bulunmasını istiyorum. Öncelikle mahremiyet eğitimi nedir? Buradan başlamak istiyorum. Mahremiyet eğitimi, mahremiyet kavramını, kişisel alanı, özel bölgelerin öğrenimini, sosyal ve kişisel sınır kavramlarının çocuğa benimsetilmesini, güvenli dokunma, hayır diyebilme becerisinin kazandırılması ve dijital mahremiyet gibi konuları içerir. Çocukluk dönemi bir his kazanım sürecidir. Bizler mahremiyet eğitimi deyince yalnızca çocukların özel bölgelerini nasıl koruyabileceklerini bilmeleri gerektiğini zannediyoruz. Oysa bu çok daha kapsamlı bir eğitim süreci. Mahremiyet aslında bir his. Yalnızca özel bölgelerini korumaya dair bir farkındalık eğitimi değil, aynı zamanda çocuğun duygusal ve zihinsel bütünlüğünü korumaya yönelik bir eğitim. Çocuğa saygın davranarak kendisine saygısızlık yapıldığında hissedebileceği bir kıvama getirmesini sağlayan bir saygınlık eğitimi aslında mahremiyet eğitimi. Şimdi çocuğun herhangi bir zarara uğrama ihtimali olduğunda buna karşı koyabilmesi için önce kendisini ifade etme becerisine sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla çocuğun kendini ifade etme becerisine izin verilmesi bu eğitimin en önemli bileşeni. Siz eğer çocuğunuzla, örnek veriyorum, bir misafirliğe gittiğinizde çocuk bir tabak fazladan bir şeyler istediğinde ya da yanlışlıkla elini çarpıp ortamda herhangi bir şeyi kırdı, döktüğünde eğer onu gözlerinizde mum gibi yapıyorsanız, büyüklerin yanında ona herhangi bir söz hakkı tanımıyorsanız ve kendini ifade ettiği zamanlarda onu aşağılıyorsanız, bu durumda çocuk için yetişkinleri otorite ve korku figürü olarak tanımlayacak ve gelişim döneminde istismar riskiyle karşı karşıya kaldığında itiraz etme mekanizmasını devreye sokamayacaktır. Bizim yapmamız gereken ise doğumdan itibaren çocuğun mahrem alanına yapılabilecek her türlü işgale engel olmaktır. Örnek veriyorum, sırf acelemiz var diye veya biraz daha kolayımıza geldiği için çocuğumuzun altını başkalarının yanında değiştirmemiz durumunda çocuk bilinçaltı düzeyinde, bakın bilinç düzeyinde değil, bilinçaltı düzeyinde kişisel alanın işgal edilmesini normalleştirmeye başlayabilir. Şimdi mahremiyet eğitiminin En önemli bileşenlerinden biri kişisel alan demiştik. 3 düzeyde bir kişisel alandan bahsetmek istiyorum. Bunlar fiziksel, zihinsel ve duygusal aura. Aura çocuğun gelişimindeki en önemli pedagojik araçlardan bir tanesidir. Çocuğun etrafında 45 santimlik bir alanı kaplayan ruhsal emniyet alanıdır fiziksel aura. Kişinin belli bir mesafeden daha yakına izinsiz şekilde girilmesinden rahatsızlık duyma hissine erişmesidir. Bu sınır aslında çocuğun kişilik sınırıdır. Bu nedenle çocuğun odasına girerken izin alarak girmeliyiz. Eşyalarının yerini izinsiz şekilde asla değiştirmemeliyiz. Otobüste giderken veya herhangi bir alanda yabancı bir adam çocuğu kucağına almak istediğinde, çocuk buna itiraz ettiğinde genelde halk arasında çocuğa hemen bir tepki gösterilir. Oysa olması gereken çocuğun bu tepkiyi doğal haliyle fıtri olarak vermesidir. Bizler bu durumda çocuğa tepki göstermeyeceğiz, çocuğu sindirmeyeceğiz. Neden işte amcanın kucağına gitmiyorsun diye çocuğu sindirmek yerine evet gitmek istemiyorsan şu anda benimle kalabilirsin şeklinde yönlendirme yapmamız gerekecek. Biz aslında çocuğun fiziksel aurasına saygı duyarak ona sen bu alanda, bu sınırlar içerisinde özgürsün. Senin izin olmadıkça sana kendi istediğim şekilde hoyratça davranamam mesajını vermiş oluyoruz. Mesela çocuklarına çok düşkün anne babalar onları doyururken, ayakkabılarını bağlarken veya düğmelerini iliklerken onların auralarını ihlal ettiklerini fark etmezler ve çocuğu pasif hale getirirler. Çocuk belli bir yaştan sonra kendi ayakkabılarının bağını bağlayabilecek düzeye gelmeli, kendi düğmelerini sağlıklı şekilde ilikleyebilmeli, kendi alanı içerisinde belli becerilere sahip olmayı öğrenmeli. Zihinsel aura başlığına geldiğimizde, zihinsel aura çocuğun özgürce yorum yapabilecek zihinsel yeteneğe erişmesi ve düşündüğünü ifade edebilme becerisine sahip olmasıdır. Çocukluk çağından itibaren eleştirilmiş ve düşüncelerini ifade etmesine izin verilmemiş olan kişiler ileriki yaşlarında ve ergenlik dönemlerinde rahatsız edici bir davranış ile karşı karşıya geldiklerinde düşüncelerini ifade edip itiraz etmekte güçlük çekerler.
İşte biz çocuğa bu beceriyi kazandırdığımızda o da herhangi bir riskle karşı karşıya kaldığında biliş düzeyinde, yani zihinsel anlamda bir zarara uğrama ihtimali olduğunu anladığında buna itiraz edebilecek bir tarzda yetiştirmeli. Duygusal auradan bahsedecek olursak, çocuğun hissettiği duyguların anlaşılmaması, yargılanması ve aşağılanması durumunda çocuk duygusal anlamda emniyette hissetmeyecektir. Bu durumda çocuk istismar eylemleri karşısında kendi duygularına değil, yetişkin duygularına öncelik verecektir. Çünkü gelişim çağında bunu öğrenmiştir. Öncelikli olan, önemli olan kendi duyguları değil, ebeveynlerinin, öğretmenlerinin, doktorların, polislerin, hayatındaki diğer yetişkinlerin görüşleridir. Örnek veriyorum, çocuğa yönelik hastaneye götürüldüğünde muayene sırasında utanma, sanki ne olacak, niye ağlıyorsun? Yani bunda ağlayacak ne var ki, utanacak ne var ki? Kocaman çocuk oldun, hala ağlıyorsun şeklinde cümlelerle sürekli çocuğun duygularını sorgulayıp utanma duygusunu, o edep duygusunu aşağıladığımızda ve yadırgadığımızda çocuğun duygusal aurası bu şekilde zarar görüyor. Örneğin istismara uğramış bir çocuk kendi duygularına odaklanmak yerine bu olay ortaya çıktığında, genel vakalara bakıldığında şu tarz duygulara sahip olduğu görülebiliyor. Ya babam, işte abim hakkında söylediklerimi duyunca hastalanırsa, kalp krizi geçirirse, işte şekeri yükselirse, ya hastanelik olursa, ya annem işte şu kişinin beni taciz ettiğini öğrendiğinde kalp rahatsızlığı geçirirse, ya ölürse, ya onu kaybedersem, ya benden dolayı bir zarar görürse gibi kaygılarla aslında kendilerine ait olmayan duygusal sorumlulukların altına girerek bu şekilde duygusal auralarını çiğnetmiş oluyorlar ne yazık ki. Şimdi genel olarak toplumumuzda yetişkinlerin her zaman haklı ve güvenilir olduğuna dair bir algı var. Çocuğun yakın çevresinden ve onun güveni kazanmış biri aynı ortamda bulundukları esnada çocuğa cinsel amaçlı bir yaklaşım bulunduğunu düşünelim. Şöyle bir tahayyül edelim. Çocuk herhangi bir şey için mutfağa gidiyor ve tanıdığı o aile üyesi fail olan kişi de peşinden geliyor ve halk arasında iki arada bir derede dediğimiz o kısacık bir zaman diliminde çocuğu istismar edebiliyor ne yazık ki. Çocuk ilk etapta Cinselliğe dair herhangi bir bilgi sahibi olmadığı için maruz kaldığı eylemin ne olduğunu algılamakta güçlük çekiyor. Çünkü kendi dünyasında anlamlandıramayacağı, henüz bu konuya dair hiçbir algısının olmadığı bir durumla karşı karşıya geliyor. Ve zihninden şunlar geçiyor. Acaba neden bu kişi bana bu şekilde dokunuyor? Sanırım beni sevdiği için böyle davranıyor. Başka ne olabilir ki? Çünkü başka bir ihtimalin ne olduğunu bilmiyor. Küçük yaş grubu çocuklarda henüz psikoseksüel gelişim süreci tamamlanmamıştır ve bazı çocuklar eğer ebeveynleri doğru bilgi vermediyse henüz kendi özel bölgelerin ismini bile bilmezler. Çünkü çocuk 7 yaşına kadar oyun çağındadır. Hayatı oyun üzerinden anlamlandırır. İstismarcının eylemlerine dair çocukta bir oyun algısı oluşması halinde çocuk kendisini çağıran faillerin yanına gitmekte direnç göstermeyebilir. Bu videomuz şu başlıkla sonlanmış olsun. İstismar eylemlerinde failin parayı bir araç olarak kullanması. Bir sonraki videomuzda bunun üzerinde konuşuyor olacağız.